Blaze ve Yol Canavarları, Dinozorlu Bir Gezinti. Bir hafta sonra yirmi sekiz Haziran Salı günü Blaze ve arkadaşları Karşıyaka Mavişehir'de bulunan Jurassic Park'a doğru yola çıktılar. Yanında Cambaz, Çizgili, Turşu ve bu parka ilk kez gelecek olan Zeg vardı. Tramvay gelince hızla bindiler. Blaze
Konak iskele deyince Zeg.
diye açıkladı hemen. Gelirken de
Durağı gören söylesin.
diye ekledi. İlk kim gördü? Elbette ki Zeg
Durak Zeg.
diye çığlık attı. Eğer yanlış durak olsaydı trenden atılıyordu zavallı canavar Triceratops kamyoncu Zeg. Çok üzüldü. Hızla inip her zamanki gibi iskeleye girdiler. İlk Bostanlı vapuru dokuzu kırk beş geçe kalkıyordu
on beş dakikamız kaldı.
diye bildirdi Blaze. Yaklaşık on iki dakika sonra vapur geldi. Hemen bindiler. üç dakika sonra vapur düdüğü öttürüp, yani şöyle pervaneleri çevirip yola koyuldu. Yol canavarları ve minişler, yani Sugar ve Zoe, arka terastan geminin kalkışını izleyerek konağa bye bye dediler. Ardından içeride bir yer kapıp denizi seyrede seyrede Bostanlı'nın yolunu tuttular. Oraya varmaları yaklaşık on dakika sürerdi. Gerçekten de on dakika içinde iskele göründü.
İskele.
İskele! Diye bağırdı bütün yolcular. Vapur yanaşınca inip tramvaya bindiler. Hedef Bilim Müzesi durağıydı.
Durağı ilk gören haykırsın.
Dedi Blaze. İlk yine Zeg gördü.
Zeg. Bilim Müzesi Zeg.
Diye çığlık atan Zeg az daha tramvayı <laughs> hattan dışarı çekti. O derece yani. <laughs> Hızla inip girişe gittiler. Bu sefer film için planetaryuma girmeyeceklerdi. Çünkü orası bütün kamyonları diplerden etkilemişti. Bu sebeple bu sefer orayı yok saymaya çalıştılar. Ama ne olacağı henüz belli değildi. Belki başarırlardı. Belki başaramayıp bir tane izle ki be derlerdi. Olacakları ancak Allah bilebilirdi. Peki
Peki ne olacaktı?
diye düşünürken Blaze büyük T-Rex'in yanında yardırdı.
Selam koca dinozor dostum.
Dedi Blaze neşeyle. Diğerleri de farklı dinozorlara gidiyor, onlarla iyi vakit geçiriyorlardı. Ardından Blaze
Çadır turu zamanı.
diye bağırdı. Saat tam öğlen saatine geliyordu. Daha en az altı saatleri vardı. En fazla ise yedi saat sonra park kapanıyordu. Altı. Hızla çadıra girip vahşi yaşam bölümünden tura başladılar. İlk önce aslanı, pandayı, gergedanı, boz ayıyı ve öpücüyü gördüler yine. Yapma! Dedi. Hemen kaçıp Bremen mızıkacıları kısmına daldılar. Or- orada yine bizim masal kahramanları duruyordu.
Orada manavcılık oynayıp veteriner bölümüne gidince bir de ne görsünler. Bir tane bir şey kalmamıştı. Bu duruma hele hele Zoe çok kızmıştı. <laughs> Diye hırladı Zoe. Söyleyecek bir şey bulamamıştı. Bu yüzden bir, bir karar alıp oraya es geçti. Es geçti. Uçağı bu kez Blaze sürdü. Bu arada vapur giderken denizde bir Costa kruvaziyeri görmüşlerdi. Rotaları İzmir-Antalya oldu.
Antalya yolcusu kalmasın.
Diye büyük bir gürültüyle çığlık attı Blaze. Uçak hedefe inince çevre bölümünü hes geçip trafik bölümüne geçti. Orada bir tur araba, bir tur pick-up ve bir tur otobüs sürüşü yaptılar. Ardından Pinokyo'yu inceleyip çıktılar. Cambaz acıktığını söyleyince ise saat bir buçukta Jurassic Cafe'ye geçip yer kaptılar. Sırasıyla herkes siparişini verdi. Yaklaşık on beş dakikaya geldiler. Yiyip bitirince ise saat iki on beşti. Bu yani öğleden sonra on dört on beş. Ardından kafa dinlemeye ve eğlenmeye koyuldular. İlk iş sırasıyla dört tane etobur ve üç otoburu beslemek oldu. Sıra şöyleydi. T-Rex, Spinosaurus, Ceratosaurus, Velociraptor, Triceratops, Kentrosaurus ve Stegosaurus olmak üzere beslenecek toplam yedi tür bulunuyordu. Blaze bunları otuz, yarım saat içinde halletmişti. Saat üçü bulmuştu.
Son dört saat kaldı Zek.
Diye uyardı Blaze Zeki. Doğru söylüyordu, saat yedide, yani akşam yedide parkı terk edecekleri bir gerçekti. Bu yüzden hızlı hızlı işlerini yapmaya koyuldular. Bu arada <laughs> Zoe'nin Blaze yine T-Rex'e gitti. Onu ilk defa kışkırttı. Büyük kral dinozor Blaze'i bir roar, yani bir kükremeyle savurdu. Blaze parkın yakınındaki oyun parkına kadar savruldu.
Wow, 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 wow.
Diye çığlık attı kızıl kamyoncu. Blaze fena, fena hırpalanmıştı. Bakınca bir de ne görsün? Ateş hızı iticisinin olduğu kapak komple çıkmış, itici tamamıyla açığa çıkmıştı.
İmdat!
Diye çığlık ikiyi bastı Blaze. Şimdi gerçek anlamda zavallıcık halindeydi. Yardımına çok şükür ki cambaz geldi. Kapağı ekibin de yardımıyla yerine yapıştırdılar. Daha doğrusu taktılar.
Teşekkürler arkadaşlar.
Dedi Blaze neşeyle. Hemen deneme bir ateş hızı bastı. Bu sayede bütün yol canavarları park sınırlarına geri döndü. Saat üç buçuk olmuştu.
Yaklaşık üç Yaklaşık üç buçuk saat kaldı Zeg.
Diye uyardı Zeg. Çıkış saatini hatırlamıştı. Bu iyi bir durumdu. Hazırlanmaya başladılar. Bu sırada dinozorlarla vakit geçiriyorlardı. Saat dört buçukta acıkanlar yemek yedi. Toklar bekledi. Yemek bitince yine çadır turu yapmaya karar verdiler. İlk vahşi yaşama girdiler ama ötücü onları bir salise tutma, tutmadı. Bu yüzden hemen Bremen mızıkacılarına geçiş yaptılar. Orada manavla uğraştıktan sonra uçakla İzmir'e dönüş yaptılar. Ardından trafiğe geçtiler. Oradaki araçlara bin, binip çıkınca saat on sekiz olmuştu. Tu bile. Blaze, son bir saat
Son bir saat.
diye uyardı Blaze. O sırada herkesle ve bütün dinolarla vedalaştılar. Geri kalan kırk beş dakikada ise beslenmeyle, beslemeyle uğraştılar. Bu sırada Zack'ın, yani bizim Zack'ın büyük T-Rex'in Rex'e ait olan kükremesiyle videosunu çekti ama Bluetooth hoparlörü yanında değildi. İşte bizim Zack'ın. Bu yüzden tam olmamıştı. Yine de idare ederdi. Ardından kazı alanında yaklaşık bir yarım saat geçirip kumda oynadıktan sonra hazırlanıp parkı terk ettiler. Tam çıkış saati gelmişti. Tramvay hemencecik geldi. Alay Bey yönüne yine klasik bir tramvay gelmişti. Binip Bostanlı'da indiler. Oradan vapurla konağa döndüler. İyice tramvayla karan inince tramvayla karantinaya gittiler. Yokuş yukarı ateş hızını bastılar.
Kapıyı aç deyin.
Diye uyardı Blaze. Birlikte kapıyı aç diye haykırdılar.
Kapıyı aç.
İçeri girince hazırlık güne başlayıp yerlerini aldılar. Blaze de güzel köşesine güzelce park etmeyi ihmal etmedi ve başladı özete
Önce tramvayla Konak'a, oradan da Bostanlı'ya ve sonra Jurassic Park'a gittik. Ardından parkta çadır gezdik, yemek yedik, besledik, dinozorları besledik ve kazı yaptık. Daha sonra tramvay ve vapur kullanarak yine buraya gerisin geri İzmirspor Dere Apartmanı'na döndük.
diye özetledi Blaze. Ardından eğlenmeye koyuldular. Geç olmadan da yattılar. Ve son.